otuz bir Mart yerel seçimlerinde seçilen mahalle muhtarları İl Seçim Kurulu'na giderek mazbatalarını aldı. Mazbatasını alan Ulukent Mahalle Muhtarı Mustafa Taş, mahalledeki sorunları çözmek için elinden geleni yapacağını ve herkese eşit davranacağını ifade etti.
Buradaki olan mevcut muhtarlarımız ve yeni seçilen muhtarlarımıza da başarılar diliyorum. Allah hepsinin yar ve yardımcıları olsun. Ben mahallem için zaten bunu söylemiştim. İnşallah Allah nasip etmiştir. Benim mahallem bunu bize layık gördüğüm için inşallah ben mahallemi sonuna kadar ilgileneceğim. Mahallemin sorunlarını yapacağım. Elimde geleni herkese, bak herkese eşit davranacağım. Bize oy veren, vermeyen herkese Allah razı olsun.
Kırklar Mahallesi Muhtarı Mehmet Ayan, mahalleye en iyi hizmeti götürmek için kamu kurumlarıyla istişareli bir şekilde çalışacağını söyledi.
Bana oy veren vermeyen tüm mahalle sakinlerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkes benim başım tacıdır. Benim elimden geleni mahalleme en iyi şekilde hizmete e, hizmet e, hizmeti sunarım. Hizmetin gereği neyse onu yaparım. E, asla mahallemin her bir kalemi benim boynumun borcudur. Tüm kamu kurum ve kuruluşlara dahil olmak üzere iletişimli şekilde mahallemizin akil insanlarla beraber mahallemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz inşallah.
Doğukent Mahalle Muhtarı Mürsel Koç, mahallenin gelişimi için çalışacağını ifade etti.
Tekrardan Doğukent Mahallesi'ne bizi bu göreve layık gördüğü için tüm herkese teşekkür ediyorum. Ee, şimdi hizmet zamanı diyorum. Elimizden geleni mahallelerimiz için yapmaya çalışacağız inşallah. Herkese teşekkürler.
Harput Mahalle Muhtarı Mehmet Demir, seçimlerin hayırlı olmasını dilerken muhtarlara başarılar diledi.
iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinin e, ülkemize, ilimize ve e, beldemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Öncelikle seçilen belediye başkanlarımız, il genel meclis üyelerimiz ve e, belediye meclis üyelerini tebrik ediyorum. Ve muhtarlarımızı ayrıyeten tebrik ediyorum. E, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. E, tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Elazığ Muhtarlar Federasyonu Başkanı ve Gümüşkavak Mahalle Muhtarı Ahmet Gül, seçimlerin hayırlı olmasını temenni etti.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinin öncelikle ülkemize, şehrimize ve mahallelerimize, köylerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni dönemde birçok muhtar arkadaşımız değişti. E, bu dönemde seçilen tüm arkadaşlarıma, eski ve yenilerin hepsine başarılar diliyorum. Artık gün birlik olma günü, gün Elazığ için çalışma günü. Eski kırgınlıkları, dargınlıkları herkesin, siyasilerin e, ve muhtarların bir araya, e, bir kenara bırakıp Elazığ için varla, e, canla başla çalışma zamanı geldi.